Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere OpenSea platformundan bahsedeceğim. OpenSea platformu NFT alım satımlarının yapıldığı ve NFT oluşturup satabileceğiniz bir platformdur. OpenSea platformu zaten NFT konusunda en fazla kullanılan, en fazla işlem hacmine sahip platformlardan bir tanesi diyebiliriz zaten. Özellikle son zamanlarda NFT'ler gerçekten çok konuşulmaya başlandı. Bir sürü NFT alım satımı gerçekleştiriliyor vesaire. O gördüğünüz NFT alım satımlarının yani çoğu burada gerçekleşiyor diyebiliriz. NFT pazarları arasında zaten en iyisi burası diyebiliriz. Şimdi size OpenSea kullanımından ve burada nasıl NFT alıp satabileceğinizden, işte nasıl NFT oluşturabileceğinizden vesaire bahsedeceğim. İlk olarak OpenSea sitesine girdiğimizde cüzdanı bağlamamız gerekiyor. Bildiğiniz gibi her platformda, her web sitesinde vesaire cüzdan bağlamamız gerekiyor. Çünkü sonuçta buralar merkeziyetsiz platformlar ve burada işlemler gerçekleştirebilmemiz için kendi merkeziyetsiz cüzdanımızla bağlanmamız gerekiyor. Şimdi burada wallet kısmını görüyorsunuz. Cüzdanımız buraya bağlı. Burada cüzdan adresimiz, cüzdanımızda olan Ethereum vesaire gözüküyor. Burada logout yaparak cüzdanınızdan çıkabilirsiniz veya tekrar bağlanabilirsiniz. Buraya tıkladığınızda cüzdanınızı bağlama seçenekleri geliyor. Oradan MetaMask Wallet'ı seçerek MetaMask cüzdanınızı rahatlıkla OpenSea web sitesine bağlayabilirsiniz. Cüzdanınızı bağladıktan sonra profiliniz geliyor. Burada profilinizi öncelikle düzenlemelisiniz. Evet, profil kısmına girdik. Burada profil resmi görüyorsunuz. Burada profil resminizi düzenleyebilirsiniz. Biz profil resmimizi koyduk. Arka tarafa banner ekleyebilirsiniz. Daha sonra profilinizi burada paylaşarak insanların sizin NFT koleksiyonunuzu görmesini vesaire sağlayabilirsiniz. Bu şekilde burada oluşturduğunuz NFT'leri görebiliyorsunuz. Favorileri görebiliyorsunuz. Gizlediklerinizi vesaire görebiliyorsunuz. Koleksiyon kısmında da zaten almış olduğunuz NFT'leri görüyorsunuz. Şimdi ilk olarak sizlere nasıl NFT oluşturabileceğinizden bahsedeyim. Burada Create kısmı var. Bu Create tuşuna basıyorsunuz ve daha sonra NFT oluşturma sayfası açılıyor. Gördüğünüz gibi buraya resim, video, audio, 3 boyutlu modeller vesaire her türlü konuda dosya ekleyebiliyorsunuz. Biz buraya kriptobi logomuzu ekledik. Daha sonra alt tarafta isim var. Tabii ki kriptobi olarak yazıyoruz. Buraya istediğiniz yazabilirsiniz. Mesela bir fil resmi çizdiniz, fil tasarladınız, işte zombi, robot fil vesaire. Buraya geliyorsunuz, isim veriyorsunuz filinize. Daha sonra o koleksiyonunuzun bulunduğu web sitesi vesaire varsa işte dıştan link ekleyebilirsiniz. Burayı boş bırakabiliyorsunuz. Buraya gene koymuş olduğunuz NFT hakkında kısa bilgiler veriyorsunuz. Buradan bundan bahsediyorsunuz. Mesela kriptobi logo olarak yazdım. Daha sonra buraya koleksiyon kısmı var. Bu koleksiyon kısmı bizim boş. Eğer koleksiyon oluşturduysanız mesela kriptobi logoları diye koleksiyon oluşturduk ve bu yaptığımız NFT'yi de o koleksiyonun içine dahil edeceksek buradan o koleksiyonu seçerek bunu oraya dahil edebiliyoruz. Burada işte statü, level, özellikler vesaire bulunuyor. Bunlar dediğim gibi mesela fil eklediniz veya işte atıyorum maymun eklediniz ve Bunların özellikleri olsun istiyorsunuz. Geliyorsun mesela buradan ona işte karakterin cinsiyetini belirliyorsun. Karakter mi, zombi mi vesaire bunu yazıyorsun. Sonra bunlara level eklemek istiyorsan mesela bir NFT koleksiyonu yapacaksın. 10 tane maymun çıkaracaksın. Bunları birden 10 levele kadar sıralayacaksın. Her yaptığın NFT'ye sırasıyla level koyabilirsin. Daha sonra statüler var. Mesela işte hızı 5. Burada ekledin işte strong, gücü 10 vesaire yaparak gene o NFT'lerinizi biraz böyle oyun kartları şeklinde de tasarlayabiliyorsunuz. Her türlü sistemi, her türlü düzeni buradan ayarlayabiliyorsunuz ve istediğiniz şekilde bir NFT tasarlayabiliyorsunuz. Burada supply yazıyor. Bir adet bir resim koyduk. Bir adet yapabiliyoruz mesela. Daha sonra ağını seçiyoruz. Polygon da var fakat bu OpenSea'de henüz Polygon üzerinde pek NFT satan görmedim. Hatta pazar yeri biraz boş. Burası biraz NFT konusunda Ethereum ağı alanında ileri seviyede. Ethereum alanında seçiyoruz çıkartmak için. Daha sonra Create'e basıyoruz. Evet, şu an NFT'miz oluşturuluyor. Bekleyin diyor. Bizi bir sonraki sayfaya yönlendirecek. Evet, şu anda diyor NFT'niz oluşturuldu. Gördüğünüz gibi NFT'miz artık bizim profilimizde duruyor. NFT'yi oluşturmuş durumdayız. Oluşturan kişi ve oluşturulma tarihi vesaire her şey, bütün bilgiler burada yer almakta. Şimdi NFT satışlarından önce ana sayfada OpenSea platformunun NFT koleksiyonlarını göstermek istiyorum. Burada işte listeli en yüksek hacme sahip şirketleri, tasarımcıları vesaire göstermek istiyorum. Ana sayfaya giriyoruz. Bu ana sayfada işte burada canlı ön satışı gerçekleşen veya satılmakta olan NFT'leri vesaire görebiliyorsunuz. Bütün kategorileri buralarda sıralıyorlar. İşte OpenSea üzerinden bilgiler vermiş. İşte nasıl cüzdan bağlama, kendi NFT'nizi oluşturma, sonra bunu listeleme, satma vesaire gibi bilgilerden bahsediyor. Hangi kategorilerde NFT'ler olduğunu burada görebiliyorsunuz. Tasarım, işte müzik, domain dediği işte .eth var mesela, kriptobi.eth vesaire. Bu tarz alan adları da NFT olarak satılıyor. İşte koleksiyon, trading card vesaire, sport, utility, oyun kartları, her şey burada mevcut. Aynı zamanda burada OpenSea'nin yatırımcıları da yer almakta. Şimdi en üst tarafta stats kısmı var. Stats kısmında ranking'e giriyorum. Rank kısmında tüm zamanları seçiyorum. Şimdi tüm zamanlarda gördüğünüz gibi CryptoPunks birinci sırada, en yüksek hacme sahip olan 488 bin Ethereum ile birinci sırada. 24 saatlik %1.56 hacminde düşüş var. 7 günlükte %52 düşüş var. Bu arada bu düşüşler gerçekten büyük oranlar. Bu da NFT'den gerçekten bazı kişiler çok fazla kazandı ama yavaş yavaş herkesin bu sektöre girmesiyle, NFT çıkarmasıyla para iyice dağılıyor. Yok maymundu, yok uzaylıydı, işte insandı, robottu derken her önüne gelen NFT çıkarmaya başladı. Büyük şirketler de para toplamak için çıkarmaya başladı. Yani şöyle düşün, işte Mutant Ape var mesela, çıkartıyor, maymunları sıralıyor, ön satıştan satıyor, milyonlarca dolar topluyor. Ne karşılığında? O resimler karşılığında direkt doğrudan kar.
Yani hiçbir şey, ürün vesaire sunmasına gerek yok. Sadece o NFT'leri satarak ciddi oranda para kazanmış oluyor. Bunu alan kişiler de daha yüksek fiyata satabileceğine inandığı için alıyorlar. Ve bunların alım satım hızları coinlerden çok daha düşüktür. Mesela bir coin'de hacim tahtası gerçekten doludur. NFT'lerde böyle değil. Koyduğunuz NFT'nin satılması için bir yılda bekleyebilirsiniz. Fakat bir saat içinde de satılabilir. Bu tamamen alıcıyla satıcı arasındaki ilişkiye bağlı diyebiliriz. Eğer o NFT'nizin birinin hoşuna giderse onu hemen de alabilir. Eğer alıcı bulamazsanız bir yılda bekleyebilirsiniz. Bu yüzden NFT satanlar kendi NFT'lerinin reklamlarını yapıyor sürekli. Dediğim gibi her NFT'ye girmemelisiniz. Son zamanda bakın oranları görüyorsunuz. Ciddi oranda 7 günlükte NFT'lerin satış oranlarında düşüşler yaşanıyor. Çünkü Solana'ya kayan NFT sistemi var. Solana NFT'leri biraz yükseldi. Onlardan da son çıkanlardan bazıları biraz zarar ettirmeye başladı vesaire. Çünkü bu resim furyasının da yani sonu gelmese de en azından bir dönemlik bir durgunlaşması gerekiyor. Buraya iyi para kaydı çünkü çok kişi zengin oldu. Diğer gelenler de zengin olma amacıyla geldiği için doğal olarak o gelenlerin sayesinde öncekiler zengin oluyor ve biraz bunların durgunlaşması gerekiyor. O yüzden fazla bulaşmamanızda fayda var. Önemli olanlarından ucuza bulursanız vesaire uzun vade saklamak için tabii ki de yatırım yapabilirsiniz. Şimdi burada NFT alıp satım yaparken burada en iyi şirketlerin NFT'lerinin alım satımını yapmaya dikkat edin. Gidip saçma sapan NFT'lerin alım satımını gerçekleştirmeyin. Mesela burada benim senin gibi birileri de NFT satabiliyor. Bu yüzden gerçek firmaların NFT serisini almaya çalışabilirsiniz. Ya da işte bizim gibi birilerinin yapmış olduğu NFT'leri beğenirseniz onları da alabilirsiniz. Burada mesela CryptoPunks'a giriyoruz. Gördüğünüz gibi onaylı hesap. Bu hesap üzerinden NFT alım satımı gerçekleştirebilirsiniz. Burada fiyat sıralamasına göre gerçekleştirebiliyorsunuz. İşte düşük fiyattan yüksek fiyata çıkacak şekilde sıralıyoruz mesela. İşte ya da yüksek fiyattan düşük fiyata göre sıralayabiliyorsunuz. Şu anda CryptoPunks'ta pek satış gözükmüyor. Bu yüzden fiyatları gösteremiyorum. Buradan size başka bir NFT koleksiyonuna geçiyorum. Buradan Mutant Ape'e giriyorum. Evet, şimdi Mutant Ape'de düşük fiyattan yüksek fiyat seçiyoruz. Gördüğünüz gibi bunlar top bid dedi. Teklif verilen teklif usulüyle satılıyor. 3 gün içinde satış bitecek. Bu 2 gün içinde bitecek. Bu 4 gün içinde bitecek. Bunlara teklifler verebiliyorsunuz. Fakat teklif vermek yerine direkt satın almak istiyorsanız burada direkt satılan NFT'ler de mevcut. Mesela bakın en son 8'e satılmış ama verilen teklif daha düşük. Gerçekten oranları düşmeye başlamış. Evet, gördüğünüz gibi fiyatı 4.1 5 Ethereum'a satılmış. Alan kişi 4.1 Ethereum'a satışa koymuş. Elinde kalmış, korkmuş, satmaya çalışıyor. Çünkü tepeden girenler gerçekten bu şekilde zarar etmeye başladı. Bunları 5-10 sente aldılar. İnsanlar 5 Ethereum'a sattı. Artık sen bunu 10 sente alıp 5 Ethereum'a satan adamdan 5 Ethereum'a alıp da 10 Ethereum'a 20 Ethereum'a satmayı, yani en azından hemen satmayı beklersen gördüğünüz gibi bu şekilde ciddi zararlar da edebilirsiniz. Dikkatli olmanızda fayda var. Bu konuda da uyarımı yapmak istiyorum. Aldıkları fiyatın altına satmaya çalışıyorlar. Bu mesela aldığının biraz üstüne kar etmeye çalışıyor gibi gibi. Bu şekilde gene OpenSea ana sayfasına geliyorum. Burada markete giriyoruz. Markette istediğiniz koleksiyonlarda, istediğiniz türlerde NFT'leri sıralayabilirsiniz. Bütün NFT'leri sırala diyorum. Buraya geldik. Şimdi burada biz gördüğünüz gibi onaylı hesapları görebiliyoruz. Bazıları onaylı hesap değil, işte bizim gibi birilerinin çıkarmış olduğu NFT'ler. Mesela Dubits isimli kişi bunu satışa koymuş vesaire. Ama bunlar onaylı hesaplar. Gelip buradan bu yüzden All Items yerine Bundles seçerek direkt onaylı hesapları vesaire görebiliyorsunuz. All Items kısmında işte Bundles ve Single Items var. Burada tek başına satılan itemler ve paketler şeklinde işte serileri mesela buradan sıralayabilirsiniz. Tek başına satılanları da bu şekilde sıralayabilirsiniz. Mesela bizim logomuz tek başına bir tane o şekilde satılıyor ama paket yapsaydık, birkaç logoyu koysaydık paketler kısmında hepsini görebilecektiniz. Burada diğer bir önemli kısımda Buy Now. Buy Now'a basarak direkt alabileceğiniz NFT'leri de görebiliyorsunuz. Çünkü burada listelenmemiş, satışa koyulmamış NFT'leri de gözüküyor. Yani fiyatı yok, satışa koyulmamış. Belki teklif verirsiniz diye gözüken kısımlar var. Onları görmek istemiyorsanız, direkt NFT almak istiyorsanız burada Buy Now'a basarak NFT'leri sıralayabilirsiniz. İşte bu şekilde İstediğiniz fiyat aralığını buradan girebiliyorsunuz. İşte yeni listelenenlere girebiliyorsunuz. Dediğim gibi hangi firmadan NFT almak istiyorsanız onu seçebiliyorsunuz. Kategori Polygon, Ethereum, Klein vesaire var. Ethereum ağını seçiyoruz. Polygon'da satış gözükmüyordu. Kategorileri seçiyorsunuz gibi gibi burada bu tarz ayarlamaları da yapabiliyorsunuz. Şimdi size NFT alım satımını göstereceğim. Burada ana sayfaya tekrar geldim. Rankings'e girdim. All time yapıyorum. Mesela gördüğünüz gibi burada Mutant Ape vesaire var. Ben buradan fillere girmiştim. Onu da buradan arayabiliriz. Gördüğünüz gibi direkt Elephants buradan çıkıyor. Açılan sayfada 7500 adet fil NFT koleksiyonu olduğunu görüyorsunuz. Burada ortalama en düşük fiyatın ne kadar olduğunu ve trading hacmini vesaire gösteriyor. Şimdi burada NFT'ler sıralı şekilde, buradan low type seçili zaten. NFT'leri burada görebiliyorsunuz. Şimdi bilmeniz gereken bir diğer noktaya değineceğim. Burada NFT'lerden mesela 2-3 tane açalım. Bunu açıyoruz. Şunu açıyoruz. Daha sonra işte bunu açalım. Bir de fiyatı yüksekten düşüğe yapalım. Yüksekten düşüğe yaptıktan sonra bunu açıyoruz. Bunu açıyoruz. Şimdi burada girdiğinizde özellikler kısmı vesaire var. Özellikler kısmında görüyorsunuz. Bunun işte arka planı var, başlığı var, rengi, göz rengi vesaire gibi özellikleri yer alıyor. Bunların hangi sıklıkla çıktığını ve bunda hangi sıklıklara sahip olduğunu gösteriyor. Mesela göz rengi işte burada bulunuyor veya göz türü burada bulunuyor. İşte göz rengi olabilir, gözlük olabilir. O tarz gözüyle alakalı seçenekleri görebiliyorsunuz. Mesela %7 ihtimalle üzgün fillerin olabileceği yazıyor ve bu %7 ihtimalle olan göz kategorisine dahil, yani %7 ihtimalle çıkan üzgün gözlerden bir tanesi de bu NFT'de bulunmakta. %66 ihtimalle bulunan seçenek de işte gene burada. O da %66 ihtimalle kulak, yani %60 ihtimalle fillerde bu kulak oluyor. Doğal olarak bu bir NFT'yi alırken o NFT'nin değerli olmasını istiyorsanız buradaki oranların düşüklüğüne gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela bunda 70 oran var, 77 var, 66 var. Tamam, düşükler de var ama çoğunluk 70 oranlarda. Bu yüzden bunun fiyatı düşük mesela. Geliyoruz buraya, başka bir NFT var. Mesela bunun da kulakları %66. Fakat bunda %5, %6 seçenekleriyle düşük oranlar da mevcut. Bunun fiyatı ondan biraz daha yükseğe koyulmuş. Çok değerli NFT'ler daha düşük fiyatlarda koyulabilir. Bu tamamen satıcının bilgisizliği veya satmak istemesiyle alakalı tabii. Buna da dikkat etmekte fayda var. Yani neden bu değerli ise ucuz satılıyor diye düşünmeyin. Buna geliyoruz. Gördüğünüz gibi bu mesela 100 dolar ve bu NFT'nin gerçekten oranları düşük. Hiç 60-70 oranları yok. 15, 12, 14, gerisi 3, 4, 7, 7, 10. Gayet uygun fiyatta mesela düşük ihtimallerle satılan bir NFT. Bir de pahalı olanlara geliyoruz. Yani bu NFT'nin tasarımını görüyorsunuz. Özelliklerini açıyoruz. %1 ihtimalle bulunan tasarıma sahip. Gözleri aynı şekilde %2 ihtimalle bulunuyor. Boynuzları vesaire %2 ihtimalle, oranları gerçekten düşük. Burada diğer pahalı filimize geliyoruz. Gene bunda %1 ihtimalle bir koleksiyon olduğunu görebiliyorsunuz. 14 var, 8 var, 12 var. Bunda da yüksek oranlar mevcut. Biraz da bu kişinin kendi satmak istediği fiyat olduğu için uçuk fiyatlarda olabiliyor. Kendisinin değer biçtiği fiyatlar. Mesela bunun tasarımı hoş gerçekten ve nadir bulunan bir fil. İşte yüksek fiyatlara koyuluyor. Şimdi ben daha önce bir tane fil seçmiştim. Burada o fil mevcut. Bu filin oranlarda mesela kostümü, zombi kostümü %4 ihtimalle bulunuyor. Düşük olduğu için bunu seçmiştim mesela. Bu tarz beğendiğiniz ve oranlarının düşük olduğu NFT'leri almaya çalışabilirsiniz. Kendi seçmiş olduğum NFT'yi nasıl alabileceğimi şimdi sizlere göstereceğim. Ondan önce burada favori kısmını görebiliyorsunuz. Size favoriler kısmını göstermiştim. Burada favoriye eklediğiniz NFT'leri favoriler kısmında görebiliyorsunuz. Şimdi bu NFT'yi kopyalıyorum. Sayfa yavaşladığı için yeni bir sayfa açacağım. Buraya giriyorum. Evet, NFT sayfasını açtım. Favorilere ekledik. Gördüğünüz gibi kalp işaretine bastık. Favorilerimizi eklemiş olduk. Şimdi bunu buy now yapıyoruz hemen. Buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi 159 dolarlık Ethereum ödememiz gerekiyor. İşlemi onaylıyor musunuz? İşte sözleşmeyi, sözleşme haklarını vesaire onaylıyor musunuz? Evet, onaylıyoruz. Checkout'a basıyoruz. Şu anda bu NFT'ye 160 dolar veriyoruz. Evet, bastıktan sonra gördüğünüz gibi fee ekranı geliyor. Transfer ücreti ödeyeceğiz. Yaklaşık 60 dolar transfer ücreti ödememiz gerekiyor. Komisyon ödüyoruz. Şu anda 74 dolara çıktı. Gerçekten OpenSea komisyon oranları çok yüksek. Normalde şu anda Ethereum transfer etmek isterseniz 4-5 dolara Trust Wallet üzerinden transfer edebiliyorsunuz ama bu platformdaki komisyon oranları aşırı yüksek. Bu yüzden burada bir işlem yapmanızı kesinlikle öneriyoruz. Bu kadar çok komisyon oranı kesen platformlar ciddi kazançlar elde ediyor. DYDX platformunun, yani borsasının ne kadarlık ödül dağıttığını gördünüz. 10.000 dolar ile 30 bin dolar arası bir airdrop yaptı. Yani kişi başı 10 bin ila 30 bin dolar kazandı kişiler. Aynı şekilde Uniswap yapmıştı. Böyle yüksek pahalı platformlar kullanıcılarına coin çıkardığı zaman airdrop yapabiliyor. Bu yüzden burada en azından en ucuz NFT'lerden de olsa bir tane NFT alıp fee ödemenizde fayda var. İleride kendi coinlerini çıkardığı zaman OpenSea platformu bu kendi coinlerinden sırf platformlarında işlem yapıp fee ödediğiniz için sizlere de gönderebilir. Bu yüzden burada işlem yapmanızda fayda var. Şimdi 64 dolar fee var. Bu fee sürekli değişiyor. Beklediğinizde düşebilir, çıkabilir. Fakat video uzamaması amacıyla yüksek fee ödemeye razı gelip burada 64 doları onaylayacağım. Şu anda 64 doları onaylıyorum. Evet, transfer gerçekleşiyor. Burada siz gidip 5 dolarlık bir NFT alacaksanız 65 dolar fee ödemeniz gerekiyor diyebiliriz. Ama dediğim gibi bir tane işlem yapmanızda fayda var. Airdrop yaptıkları zaman, ki yapacakları kesin değil, biz yapabilme ihtimallerini düşünüyoruz. Yapacaklarını da düşünüyoruz. Bu yüzden yapmanızdan zarar gelmez. En kötü 60 dolar kaybedersiniz. Fakat kazandıysanız ise 10.000 dolar, 20.000 dolar vesaire kazanabilirsiniz. Bu yüzden bu riski biz aldık ve komisyon oranımızı ödedik. NFT'mizi almış olduk. Şimdi profil kısmına geliyoruz. Evet, artık profilimizde NFT'miz gözüküyor. Daha sonra bunu aldığımız fiyat, son aldığımız fiyat vesaire, bunun satılan fiyatları burada gözüküyor. Bunu geri satmak istediğimizde ise sell'e basıyoruz. Fiyat belirliyoruz. Teklif usulü mü olsun, direkt mi satacaksınız vesaire. Biz direkt set price deyip direkt satacağız mesela. Bunu 2 Ethereum'a koymak istiyoruz. Post your listing dediğimiz zaman ise bunu direkt satışa koyabiliyoruz. Burada gizli yaptığınız zaman birinin Ethereum adresini giriyorsunuz ve sadece onun görebilmesini sağlıyorsunuz. Mesela biriyle anlaştınız, ona satmak istiyorsunuz. Başkası alsın istemiyorsunuz. Onun Ethereum adresini girerek ona doğrudan satabilirsiniz. Burada ekstra diğer ayarlamaları, işte kaç gün dursun, en düşük teklif vesaire, hangi fiyatta son bulsun gibi seçenekleri açabiliyorsunuz. Buradan 2 Ethereum'a satış koydum. Post your listing dediğimiz zaman 120 dolar fee ödememiz gerekiyor. Yani ben bu NFT'yi geri satmak istiyorsam 120 dolar da fee ödeyerek bunu satışa koymam gerekiyor. Gerçekten şu anda NFT'lerin ciddi derecede saçmalık seviyesine ulaştığını görebiliyorsunuz. 60 dolara aldık. Daha doğrusu 60 dolara alırken fee ödedik. 120 dolar satışa koyarken fee ödüyoruz. Bir de 120 dolar kendisine verdik. Alım satım işlemlerine, komisyonlarına yaklaşık 200 dolar ödemiş olduk biz. Ve bunu satmaya kalksak, aldığımız fiyatta satsak 100 dolara satabiliyoruz. Yani doğrudan 100 dolar zarar etmiş oluyoruz. Bu yüzden bunu zaten uzun vade tutacağız. Siz siz olun, önünüze gelen NFT'leri atlamayın. Sadece burada işlem yapmış olmak için bir NFT alabilirsiniz. Fakat ciddi derecede kazançlarınız, işte maddiyatınız yoksa bu tarz işlere girmenizi önermiyorum. NFT'lerden ilk kazananlar kazandı. Artık bundan sonra biz bu kazananların kazancına para katıyoruz gibi bir sistem gözüküyor. O yüzden uzak durmakta fayda var.
Oyun NFT'lerine yönelebilirsiniz. Gerçekten güzel oyunlar oluyor. Bu oyunların tutacağını düşünüyorsanız onlara yönelebilirsiniz. Çünkü oyun NFT'leri resimden ibaret değil. Onları oyunlarda kullanabiliyorsunuz. Gerçekten güzel yükselişler elde edebiliyorlar. Örneği de zaten Axie Infinity ve My Neighbor Alice'ten görebilirsiniz. Bu şekilde alım satımlarda size göstermiş oldum. Bunu satışa koymuyorum. 120 dolar fee ödemek istemiyorum. Uzun vade cüzdanımda tutacağım. Burada NFT koleksiyonumda bu gözüküyor. Bu şekilde OpenSea platformunu size her detayıyla en ince ayrıntısına kadar ve OpenSea platformu dışında NFT'ler konusunda dikkat etmeniz gerekenler ve yapmanız gerekenlerden bahsettim. Bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız ve videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar ve iyi günler dilerim.